Aç kalabileceğimizi düşünerek Adana'da Kaburgacı Yaşar Usta'dayız. Güzelce karnımızı doyuracağız. Karnımızı doyurduktan sonra Katar'a gideceğiz. Katar'da 2 gün geçirdikten sonra Afrika'ya uçuyoruz. Bu yüzden güzelce beslenelim, iyi yemek yiyelim istedik. Seyhoyollarda'yı takipte kalın. Sonunda Doha'dayız. Adana sıcaktı ama Doha daha sıcak. Yandık gerçekten, uçaklar iner inmez kameramızın lensi buharlaştı. Silmek zorunda kaldık. 38 derece, çok fazla nem var. Havalimanının içi neyse ki daha serin arkadaşlar. Sonunda Katar'dayız. Bu ülke çok ama çok zengin. Aynı zamanda çok sıcak. Katar Havalimanı'na indik arkadaşlar. Şimdi otelimize gideceğiz. Katar gerçekten çok sıcak. Sabah Adana'daydık. Adana sıcak diye şikayet ediyorduk ama Katar daha sıcak. Gerçekten şu anda Adana'da olmak isterdim ya da Adana havası burada olsun isterdim. Çünkü çok nemli, arabanın kliması sonuna kadar açık üflüyor. Ancak hala sıcaklığı hissediyorum. Arabadan indiğimde veya havalimanından dışarı çıktığımda kameranın ön lensi buğulanıyor ve ekran gidiyor arkadaşlar. Video çekemiyorum. Sürekli gömleğimin ucuyla silmek zorunda kalıyorum. Yaklaşık 10-15 dakika kadar seyahat edeceğiz. Otelimize varacağız. Gidip dinleneceğiz. Bakalım otelimiz nasıl, umarım beğeniriz. Otelimizin ön bürosuna pasaportumuzu verdik. Giriş yapacağız. Giriş yaptıktan sonra odamıza geçeceğiz. Otelimiz gerçekten çok konforlu ve lüks görünüyor. Her yer mermer, ışıklandırılmış. Zaten otel yeniymiş. Taksi sürücüsü zorla buldu. Haritadan baktığında yerini bulabildim dedi. Biz de otelin nimetlerinden faydalanacağız. Meyve suyu varmış burada. Malum hava çok sıcaktı, geldik. Hemen buradan serin bir şeyler yiyelim. Burada limon, nane suyu var. Şurada limon salatalık suyu var. Ben Nane limon tercih ettim. Onu içeceğim biraz serinlemek için. Asansöre bindik arkadaşlar. Asansörün çalışması için oda kartımızı buraya göstermemiz gerekiyormuş. Kartı gösterdiğimiz zaman istediğimiz kata gidecek. Asansörden çıktık. Burada ihtişamlı bir koridor bekliyor bizi. 503 nolu odayı bulacağız. 503 nolu odayı bulacağız. Sanırım en sonda pek çok lüks otelde daha önce kalmıştım. Bu otel hem yeni olması hem de Orta Doğu'da benim ilk defa bir yerde konaklayacağım vesilesiyle dolayısıyla çok ilgi çekici, hoşuma gitti. Yerler halı, kalın yün halı yapmışlar gerçekten. Ayakkabıyla bastığım zaman halının yumuşaklığını hissedebiliyorum. Evet, acil çıkış var burada. 503. 503 nolu odaya geldik. Evet, 503 nolu odamıza geldik. Kartı okutuyoruz. Okumuyor. Kartı okuttuk, içeri giriyoruz. Evet, içeri girdiğimizde hafif bir ışık var. Kartımızı buraya takıyoruz. Kartımızı buraya taktığımızda bütün ışıklar yanıyor. Odamıza girdik. Gayet güzel görünüyor. Hemen girişte sol tarafta lavabo var. O muhteşem bir küvetimiz varmış. Güzel bir keyif yapmamız gerekiyor burada. Gerçekten şurada tuvalet var. Burada da sanırım, evet, burada da banyo var. Gayet lüks, konforlu, bizim için temizlenmiş duruyor. Bütün detaylar düşünülmüş. Her şey var. Sabun var, bardak var. Şampuan, ne ararsanız var arkadaşlar. Evet. Reklamlarında yapmışlar gerçekten. Bornoza kadar koymuşlar. Burada 3 kapılı bir gardırop var. Buraya bakalım içeride neler var. Evet, içeride ütü masasına kadar varmış. Çok güzel. Çok sevdim. Hemen bu tarafa bakıyoruz. Evet, terlik, ütü, el feneri. Yok yok arkadaşlar. O çok hoşuma gitti. Daha önce Duşanbe'de kaldığım otelde bu feneri görmüştüm. Bir de burada varmış. Ve odamız, yatağımız çok güzel. Ben çok beğendim. Kocaman bir ayna koymuşlar buraya. İki tane yatağımız var. Yataklar tek kişilik değil, çift kişilik de değil. Ama biraz büyük. Tahminimce normal standart tek kişilik yataklardan daha büyük. 1,5 kişilik falan diyebilirim. Burada bir koltuğumuz var. Çalışma masamız var. Her şey düşünülmüş. LCD televizyon var. Çok güzel. Çok beğendim. Katar'dan herkese selamlar. Seyhoyollarda'yı takipte kalın. Katar'ı birlikte keşfedelim.
Allah'ım para nelere kadir. Bu adamlar parayı iliğine kadar kullanıyorlar gerçekten. Biz normalde perdeyi şöyle iterek çekiyoruz arkadaşlar. Bakın ne takmışlar. Sihirli çubuk takmışlar. Sihirli çubukla perdenizi böyle açıyorsunuz. Sonra da kapatıyorsunuz ve bu çubuk sabit burada kalıyor arkadaşlar. Katar'dayız arkadaşlar. Gerçekten paranın hakkını iliğine kadar veriyorlar. Çatır çatır da kullanıyorlar. Ne de olsa para çok, ülke çok zengin arkadaşlar. Burada elektrikçi olmak da çok zor. Bakın bu evde kullandığımız elektrik panosunun yerine odamızda kullanılan elektrik anahtarı, yani elektrik anahtarının yerine kullanılan anahtar. Basıyorsunuz, karanlık oluyor. Basıyorsunuz, aydınlık oluyor. Kapıya bakın arkadaşlar. Neredeyse altın. Açıyorsunuz. Bu şekilde kilitleniyor. İçeriden kilitleniyor. Açabiliyorsunuz tekrar. Dışarıdan kilitlenmiyor arkadaşlar. Bu şekilde bir kapı. Geliyorsunuz, banyonun ışığını açmak istiyorsanız basıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Basıyorsunuz, açılıyor. Aç. Kapat. Aç. Kapat. Daha sonra burada. Ondan sonra arkadaşlar buraya nasıl bir mod istiyorsanız, bakın mod yazıyor. Mumlu bir mod istiyorsanız basıyorsunuz. İçeri az ışıklı, çok ışıklı, farklı, istediğiniz moda göre ayarlayabiliyor. Geliyorsunuz odanın içerisine, klimayı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Artı eksi modunuz. Mesela şöyle bir mod istiyorsanız basıyorsunuz, mum modu. Başka bir mod istiyorsanız tekrar basıyorsunuz. Mesela master diyor, bakalım hepsi kapandı. Tekrar basıyorsunuz, hepsi açıldı. Yeni bir farklı bir mod bu şekilde. Pek çok mod var. Kapanıyor, açılıyor. Lüks başımızı döndürdü gerçekten. Ne yapacağımızı şaşırdık. Çok görgüsüz hissettim kendimi, kusura bakmayın. Katar'dan herkese selamlar. Bakın arkadaşlar, burayı görüp şımarmamak elde değil. Kahve içmek isterseniz böyle fincanlarınız çıkıyor oradan. Kapatıyorsunuz, açıyorsunuz. Kahvenizi yapıp içiyorsunuz arkadaşlar. Katar'ın tadını çıkarmaya devam ediyoruz. Katar çok güzel. Gezmek için, eğlenmek için paranın hakkını vermişler. Her şeyin en lüksünü yapmışlar gerçekten. Oteli zaten anlatmaya gerek yok. Bir de çatıda böyle muhteşem bir havuzumuz var. Şimdi havuzumuza atlayacağım. Biraz yüzeceğim. Bakalım kaç metre gideceğim. Yaklaşık 15 metre falan burası. İnşallah en sondan çıkabilirim. Atlayıp yola devam edeceğim.
Küçükken köyde yüzdüğümüz zaman çeşmenin önünde küçük bir havuz vardı arkadaşlar. Orada hayvanları sulardık. Hayvanlar su içerdi oradan. Biz de hayvanlar olmadığı zaman oranın ağzını tıkar, doldurur, yüzerdik orada, yani atlardık. Bir atlama stilimiz vardı. Kavak kıracağım derdik. Ben şimdi Katar'da kavak kıracağım. Bakalım Katar'da havuzda kavak nasıl kırılıyormuş. Bakalım Katar'da havuzda kavak nasıl kırılıyor. Kavağı kırdım arkadaşlar. Benim de başım kırıldı. Başım suya çarptı. Aslında burada kavağın düşme şeklini tasvir etmeye çalıştım. Kavağı kıramadım. Kafamı kırdım. Başım çok ağrıdı. Katar'da lükste gerçekten sınır yok. Havuza girdik, saat 10'a geliyor. Şurada bir dinlenme yeri var. Oturma grubu konulmuş. Şurada muhteşem bisikletler, spor yapmak için aletler, her şey alet, edevat var. Spor yapabilirsiniz. Spor yaptınız, yoruldunuz, şekeriniz düştü ya da terlediniz. Gelirsiniz burada, isterseniz elinizi dezenfekte edebilirsiniz. Bir havlu alıp kullanabilirsiniz veya isterseniz bir elma alıp yiyebilir, şekerinizi dengeleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ben spor yapmadım ama havuzda yüzdüm, yoruldum. O yüzden bu elmayı hak ettiğimi düşünüyorum. Buraya da muhteşem koşan kırmızı bir adamı koymuşlar. Evet. Bunun gibi kas yapmaya çalışın demek istediler herhalde. Bir mesaj göndermişler. Bu şekilde muhteşem, böyle muhteşem bir yer. Böyle bir lüks yok arkadaşlar. Sadece klozetimiz altından değil. Tuvalette yok yok. Telefona kadar koymuşlar. Kullandıktan sonra bir de dışarıdan bakalım neler oluyor. Kumandamızı açıyoruz. Front düğmesine basacağım önce. Bakalım klozet nasıl bir tepki verecek. Açıyorum. Bastım düğme. Ha, aktif olması için klozette birinin oturuyor olması lazım. Şöyle ayağımla basacağım. Ayağımla bastım. Çıt etti. Front dedim. Geldi. Evet, oradan bir şey çıkıyor. Su fışkırdı. Stop'a bastım, durdurdum. Hemen. Evet, sanırım o çıktıktan sonra da aşağı yukarı ok yönünde hareket ettirebiliyorum. Daha sonra rear diyorum. Ne yapacak bakalım. Ah, yine geldi. Yine şurada onu da hemen kapatalım. Hemen kapattık. En sonda kurutucuya basacağım.
Evet. Buradan da hava geliyormuş. Hava ısıtıyor, kurutuyor, bitiriyor. Evet. Cahilliğime kusura bakmayın arkadaşlar. Stop'a basıp durduruyorum. Bu klozeti kullanmayı öğrenmek için eğitim almak lazım sanırım. Sabah oldu, uyandık, kahvaltımızı yaptık ve lükste sınır tanımayan otelimizden çıkacağız. Çıkmadan önce son bir kahve deneyelim dedik. Böyle bir kahve içeceğiz. Bakalım.
Bu bunların meşhur helli kahvesi.
Meşhur helli kahvesiymiş.
Bal falan da var.
Kokusu hemen geldi, ballı. Sıcak tutmak için altta mum yakmışlar. Sıcak dursun diye altında sürekli mum yanıyor. Buradan alıyoruz. Kahvemizi dolduruyoruz. Bakalım. Evet. Ballı. Kahvemizi aldık. Güzel bir de burada çerez var. Kayısı var. Ve hurma var. Tabii ki Katar hurmasıyla ünlü.